Sağlık hukuku tıp hukukuyla özdeşleştirilmeye çalışılan bir algıydı. Fakat son yıllarda bundan ayrılmaya başladı. Çünkü sağlık hukuku dediğimizde sağlığın hemen hemen her alanını kapsayan bir takım uyuşmazlıklar gündeme gelir. Sağlık hukuku dediğimizde biz sadece hukuki perspektiften bakamayız. Aynı zamanda tıbbi teknik olarak da bakmamız gerekir. Yani hem hekimlerin hem de hukukçuların bir arada yürütmesi gereken fazlasıyla zorlu ve yeni yeni gelişen, yeni yeni Türkiye'de algısı oluşmaya başlayan, hatta dünya çapında da halen tam anlamıyla kanıksanmamış, hala geliştirilmeye çalışılan bir alandır.
Hem doktorları hem avukatları bünyesinde bulunduran ve sadece sağlık hukukuyla ilgilenen, bu konuda davayı profesyonel olarak yönlendiren bir sağlık çalışanı başına herhangi bir sorun idari, hukuki ya da tıbbi olarak hiçbir zaman yalnız olmadığının farkına varması lazım. Öncelikli olan nokta bu. Bizim derneğimizin faaliyetlerini takip etsinler. Mümkünse bize katılsınlar. Türkiye'de bizim örneğimiz olabilecek, bizim muadilimiz olacak herhangi bir kurum yok. O yüzden bu bizim Türkiye açısından en büyük farkındalığımız ve farklılığımız.
Üniversite T V ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bugün Ankara'dan çok değerli iki konuğumuz var. Medical Malpractice Derneği'nden Sayın Uzman Doktor Barış Doğukan Işıkoğlu ve Avukat Sayın Funda Şahin bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum bizleri kırmadığınız, geldiğiniz için.
Da davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, Funda Hanım, Barış Bey, öncelikle kısaca sizleri tanımak ve tanıtmak isteriz. Funda Şahin kimdir?
Evet, Funda Şahin, avukatım. on dört yıldır Ankara Barosu'na bağlı olarak aktif avukatlık faaliyetleri yürütmekteyim. Ee, son birkaç aydır Medical Malpractice Derneği'nin genel sekreterlik görevini yürütmekteyim. Ee, bugün burada dernek bazında bulunduğumuz için özellikle bunu söylemek istedim. Ee, serbest avukatlık faaliyetleri icra etmekteyim. Ee, Medical Malpractice Derneği'nde de e, yaklaşık bir yıldır bir üyeliğim var. E, ama daha sonrasında genel sekreterlik görevimi de son beş altı aydır bilfiil yürütüyorum. E, sağlık hukukuyla ilgileniyorum e, fazlasıyla. Dernek bazında olduğumuz için herhalde bunlar yeterli diye düşünüyorum şu aşamada.
Güzel, zaten bugün sağlık hukukundan da bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet.
Evet Barış Bey, biraz da sizi tanıyalım.
Tabii ben e, Ankara Tıp mezunuyum. E, iç hastalıkları ihtisasımı da Ankara Tıp'tan aldım. E, Medical Malpractice Derneği ben de yaklaşık iki yıldır üyeliğim mevcut. E, Funda Hocam'la beraber yönetimi aldık. Ben de yönetimde halkla ilişkiler kısmına bakıyorum. E, şu anda normal aktif doktorluk da yapıyorum ve dernek bazında da sağlık hukukuyla ilgileniyorum ben de.
Güzel. Peki derneğiniz kaç yıllık bir dernek?
Derneğin toplam kurulumu yaklaşık aynen üç yıl ama daha öncesi tabii kurulum aşamasıyla beraber saydığımız zaman beş yılı buluyor geçmiş süresi.
Üç yıl. Evet.
Güzel. Peki ben sorularıma geçmek istiyorum o halde.
Tabii.
Tabii ki.
Funda Hanım, size soracağım ilk sorum sağlık hukuku bir hukukçu olarak.
Buyurun efendim. Buyurun.
Sağlık hukuku nedir, neyle ilgilenir ve hangi <clears throat> alanları kapsamaktadır?
Şimdi şöyle Elvan Hanımcığım, sağlık hukuku nedir dediğimizde aslına bakarsanız çok kazuistik bir alan ve çok geniş yelpazesi olan bir alan. Ee, sağlık hukuku nedir sorusuna biz mesela avukatlar olarak ya da hekimler olarak bir arada bir sempozyum düzenleyebiliriz. Ayrı ayrı bir sempozyum konusudur aslında sağlık hukuku. O kadar geniş bir yelpazeye sahip. Fakat hani kısaca burada e, sağlık hukuku, sağlık çalışanı operatif gücüyüz mottosuyla hareket ettiğimiz için çok kısaca şunu söylemek isterim. E, şimdi e, hukuk camiasında olsun, hekim camiasında olsun, sağlık çalışanları camiasında olsun, e, sağlık hukuku tıp hukukuyla özdeşleştirilmeye çalışılan bir e, algıydı. Fakat son yıllarda bundan ayrılmaya başladı. E, çünkü sağlık e, hukuku dediğimizde sağlığın hemen hemen her alanını kapsayan bir takım uyuşmazlıklar gündeme gelir. Bunlar nedir? Şimdi biliyorsunuz hani gerek bedenen olsun, gerek ruhen olsun, gerek sosyal yönden olsun bizlerin sağlıklı olabilmesi için hepsinin bir arada iyi olma, tam olarak iyi olma haline sahip olması gerekir. Yani bizler sağlık dediğimizde sadece bedeni olarak bakmamamız gerekir bu duruma. Ruhi olarak da, sosyal olarak da tam bir iyilik halinin içerisinde olmamız gerekir. E işte sağlık hukuku da tam olarak bu noktada devreye giriyor. Çünkü sağlık hizmetlerinin içerisinde yer alan bütün alt manipülasyonlar hakkında ortaya çıkabilecek uyuşmazlıkların çözümlenmesinde, ihtilafların giderilmesinde veyahut da o sorunların sorun haline gelmeden önce önlenmesinde, önünde bir set gibi durmasında, çözüm odaklı olunmasında, etkili hukuki yöntemler neyse, savunma yöntemleri neyse, hareket yöntemleri neyse bununla ilgilenen bir alt hukuk dalı ama çok multidisipliner bir hukuk dalıdır. E, sağlık hukuku dediğimizde biz sadece hukuki perspektiften bakamayız, aynı zamanda tıbbi teknik olarak da bakmamız gerekir. Yani hem hekimlerin hem de hukukçuların bir arada yürütmesi gereken fazlasıyla zorlu ve yeni yeni gelişen, yeni yeni Türkiye'de algısı oluşmaya başlayan, hatta dünya çapında da halen tam anlamıyla kanıksanmamış, hala geliştirilmeye çalışılan bir alandır. Ee, biz de zaten dernek olarak hani vizyon ve misyon anlamında sağlık hukuku nedir'in üzerinden gitmeye çalışan bir derneğiz. Bu anlamda da çalışmalar yapmaktayız. Yani sağlık hukukunun geniş yelpazesine hizmet etmeye çalışmaktayız aslına bakarsanız.
Harikasınız Funda Hanım.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
O kadar güzel izah ettiniz ki.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Ben ikinci sorumu Barış Bey'e sormak istiyorum. E, dernekten iki kişi olarak şu an stüdyomuzdasınız. Medical Malpractice Derneği ne amaçla kuruldu? E, derneğin hizmetleri nelerdir?
Şimdi e, dernek olarak bizim amacımız şudur aslında. E, esas amacımız aslında doktorlara ve sağlık çalışanlara bir bu konuyla ilgili bir farkındalık oluşturmak. Malum e, günümüzde çok fazla davalar olmaktadır. Malpraktis dediğimiz e, kötü uygulamaya ait olarak. E, biz burada hem dernek bazında e, Sağlık çalışanlarının bilgi seviyesini arttırmayı, artı bu tarz davalarla karşılaştıkları zaman bu işi e, işin uzmanları tarafından kurulmuş bir e, heyet, bir danışma grubuyla beraber e, yapabilmeyi e, vaat ediyoruz ve misyon olarak da bunu benimsiyoruz. Yani aslında hekim ve sağlık çalışanlara verilebilecek bu alanda en iyi hizmeti sunmak amacımız bizim bu konuda. E, kendi iç yapımız, dinamiklerimiz de zaten bunu düzenlemek üzerine. E, esas bunların dışında e, doktor ve sağlık çalışanlarına bu işlerin nasıl olacağını, yani bir e, so, e, davayla ya da bir e, so, herhangi bir hukuki bir problemle karşılaştıkları zaman işleriyle ilgili biz e, dernek olarak o sürecin içerisine dahil olduğumuzda bu süreci nasıl en kısa sürede, en az hasarla, en az yıpratıcı süreçle geçirebiliriz kısmını e, organize etmeye çalışıyoruz ve bu konuda operatif güç olduğumuzu beyan ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Özetlemek gerekirse.
Bugün hem doktor hem avukat olarak e, stüdyomuzda gerçekten derneğin tabii ki değerli çalışanları olarak. E, ben üçüncü sorumu soracağım. Hem avukat hem doktorlar, ikiniz de bir aradasınız.
Evet.
Evet.
E, hanginize e, yönelteyim soruyu bilemedim.
İkimiz de cevaplamaya çalışalım.
Ee, ikimiz de cevaplayabiliriz aynen dilimiz döndüğünce.
E, derneğin yapısını anladığım kadarıyla sağlık hukuku açısından avukat ve doktorların bir arada olması niçin önemli?
Ben mi başlayayım hocam, siz mi başlarsınız?
Tabii hocam siz başlayın sonra ben e, devam ederim.
Şuradan başlamak isterim Elvan Hanımcığım, müsaade ederseniz. Şimdi biz ne dedik?
Tabii, buyurun.
Sağlık hukuku dedik, sağlık çalışanların operatif gücüyüz dedik. Böyle bir sloganla geldik karşınıza. Aslına bakarsanız sorunun cevabı tam olarak bizim sloganımızda yer alıyor. Sağlık çalışanların operatif gücüyüz. Şimdi bu zamana kadar e, belki global anlamda da olabilir ama bizim ülkemizde özellikle e, maalesef hekimle hasta sanki birbirinden çok ayrık varlıklarmış gibi e, lanse edilmeye çalışıldı. Ve maalesef hani basına sürekli yansıdı biliyorsunuz, bunları takip etmekten artık yorulduk biz. İşte hasta ile hekim arasındaki ihtilaflar şiddete bile dönüşebildi biliyorsunuz. Defalarca kanayan yaramız oldu hatta bizim bu hem dernek olarak hem toplum olarak eğitim veya da entelektüel bilgi birikimine sahip bütün insanlar açısından geçerli bu. Çünkü sağlık çalışanları bizim için çok kıymetli varlıklar. Hepimiz beden anlamında, ruh anlamında, sosyal olarak kendimizi iyi hissetmek istiyorsak sağlıklı olmamız gerekir ve sağlığımızda bir sorun yaşadığımızda ilk müracaat edeceğimiz merci biliyorsunuz ki hastanelerdir. Yani sağlık çalışanlarıdır. Şimdi e, hastalarla hekimler o kadar birbirine zıt noktaya getirildi ki manasız bir şekilde ve anlayamadığımız, yorumlayamadığımız bir şekilde hastalar da hastalardan ziyade hekimler yanlış bilgilendirilmeye gönderildiler ve hekimler aslına bakarsanız haklarını ve yükümlülüklerini bilemez hale geldiler. Şimdi hem haklarını bilmeleri gerekir hem yükümlülüklerini bilmeleri gerekir. Bu noktada biz de dernekte özellikle avukatlar, hukukçular ve hekimler olarak bir arada neden çalışmak istiyoruz? Şimdi bizler hukukçuyuz. Takdir edersiniz ki Elvan Hanım, sizin yaptığınız işle alakalı bizim bir uzmanlık alanımız olamaz. Bu işin uzmanı sizsiniz.
Bir hukukçunun da işi sağlık hukukuysa eğer, burada benim bulunma sebebim, sağlık hukuku nedir? Bir hukuki ihtilaf söz konusu olduğunda nasıl çözülmesi gerekir? Nasıl yönlendirilmesi gerekir? Ya da hukuki bir e, sorunu önlemek için alınması gereken hukuki önlemler nelerdir? Ben bu ayağın bu kısmındayım ve bütün hukukçular gibi. Ama malpraktis davaları adı üstünde, biraz önce Barış Hocam tanımladı biliyorsunuz, tıbbi uygulama hatası olarak adlandırılan bir kavramdır. Bu da tıbbi anlamda uygulama yaparken bir hekimin özen eksikliğinden veyahut da özen gösterse bile kaçınılamayacak bir takım sonuçlardan kaynaklı istenmeyen neticelere gebe olmasından ortaya çıkan bir kavramdır. Tıbbi teknik konuyu biz bilemeyiz. Hukuki olarak bizim yorumlayabileceğimiz bir alan değildir. Çünkü hukuk bir derya denizdir, tıp da ayrı bir derya denizdir. Dolayısıyla bizim hukuki ihtilafları çözerken ya da hukuksal anlamda bir sorunu önlemeye çalışırken tıbbi literatüre, teknik anlamda hakim olan bir gruptan destek almamız gerekiyor. Ve bunu da elbette ki tıp camiası, sağlık camiası yapabilir, bize yardımcı olabilir. Ve biz de bu sorunları önlemek istiyorsak, bu ihtilafları en hakkaniyetli ve adalet mefhumunu gerçekleştirecek nitelikte çözmek istiyorsak, hekimler ve avukatlar olarak bir dayanışma içerisinde olmak zorundayız. Derneğimizin operatif gücüyüz noktası aslında burada ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Yani biz birimiz olmazsa diğerimiz olmaz.
Diğeri olmaz. E, zaten bu noktada da şöyle bir oluyor. Zaten bizim bu konuda hem avukatlar ve hem doktorlar olarak bir arada olmamızın nedeni de aslında bundan dolayı oluyor. E, bir dava ya da bir sorunla karşılaştığımız zaman hem hukuki teknik kısmını hem tıbbi teknik kısmını aynı anda opere edip e, hızlıca sonuçlandırmak oluyor. E, yani dosyada herhangi bir açık, herhangi bir e, gedik kalmadan biz bu işi profesyonel yapıyoruz dememizin nedeni bu. Hani bir e, derneğe başvurulduğu zaman, bize başvurulduğu zaman biz bunu hem tıbbi açıdan hem hukuki açıdan ele alıp e, buna göre bir yol çiziyoruz. E, dosyaya eklenmesi gereken ifadeler varsa buna göre biçimlendiriyoruz. Doktorun gerçekten yaptığı işin tıbbi e, alt metinlerini de dolduruyoruz. Gerekirse bunu bilirkişi raporlarıyla yapıyoruz. Dernek bünyemizde olan bilirkişilerimizle yapıyoruz. Ve gerekirse de tıbbi teknik konuda kendi görüşlerimizi sunarak, hani doktor açısından sunarak bu şekilde dosyaya destek oluyoruz. Avukatlara yardımcı oluyoruz aslında.
Evet, en büyük yardımcılarımız.
İşbirliğiyle birbirinizi tamamlıyorsunuz değil mi?
<laughs> Kesinlikle,
Ne kadar güzel ve
Aynen öyle.
kesinlikle.
e, bu enerjinin tutması, birbirinin tutması, e, iş dernek olarak, sadece dernek sizin için demiyorum. Gerçekten iş arkadaşı, e, birbirinin enerjisi
Evet.
<laughs> Aynen.
tutması, e, birbirine yardımcı olması, bunlar çok önemli konular
<laughs>
Kesinlikle, kesinlikle.
aslında, değil mi?
Yani e, dernek gibi bir oluşumda ya da işte sendika gibi bir oluşumda ya da normal iş hayatımızda da zaten e, yanımızda çalıştığımız kişilerinden aldığımız güçle zaten daha ileri gideriz. E, bir ekip olmanın verdiği güçle ileri gideriz. E, Biz de şu anda çok iyi bir sinerji yakaladık yeni yönetim kurulumuzda. Ee, İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz dernek olarak ve insanları da bu şekilde bilinçlendireceğimizi düşünüyorum.
Ümit ediyoruz. Bütün sağlık çalışanlarını.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Gerçekten enerjiniz çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Ebru Hanım.
Ee, ilk gördüğüm anda bunu fark ettim. Özellikle Funda Hanım ve morlar içerisinde harikasınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Mor enerjidir.
Evet biliyorum.
Evet.
Bundan dolayı tercih ettim zaten. <laughs> Asaleti de temsil eden bir yanı olduğunu duymuştum.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Ben de çok seviyorum, ailemizde o şekilde.
Teşekkür ediyorum.
Peki, diğer sorumu ben tekrar size yönelteceğim.
Hı hı. Tabii ki.
Derneğinize sadece üyeleriniz mi hukuksal destek almak için başvurabiliyor, yoksa böyle bir söz konusu, böyle bir durum söz konusu olduğunda hukuksal süreci nasıl yönetiyorsunuz?
Elbette ki sadece üyelerimiz değil. Çünkü diyoruz ya, adalet mefhumunu tamamlamak aslında bizim amacımız. Ama bizim amacımız hani Medical Malpractice Derneği dediğimizde biz tamamen sağlık çalışanlarının, yani sağlık hukukunun daha doğrusu söyleyeyim, hani e, sorun oluşturabildiği alanlarda yardımcı olmayı hedefliyoruz. Çünkü spesifik alanda uzmanlaşmış bir e, grubuz biz. E, her alanda uzman olmamız beklenemez elbette ki. Burada dışarıdan bize sağlık hukukuna dair problemi olduğu için başvuran birisi olduğunda elbette ki derneğimizin kapıları sonuna kadar açık bütün gücümüzle. Sadece üyelerimize hizmet vermiyoruz. Yani üyelerimizin bizden tabii ki de farklı avantajları oluyor. Çok çok fazla avantajları oluyor. Onları her alanda desteklemeye çalışıyoruz. Özel Yani özel e, sorunlarında bile biz onların yanında olmaya çalışıyoruz. Bir e, sırtlarında bir güç olarak, itekleyici bir destek olarak kendimizi hissettirmek istiyoruz. O elimizi hiç çekmediğimizi hissetsinler ve e, işlerini o çok zor olan, o çok zor olan işi biraz böyle gönül rahatlığıyla yapsınlar. Biraz böyle o riski e, sırtlarında sürekli bir yük gibi hissetmeden, biraz böyle hafif bir şekilde, hafiflemiş bir şekilde yapsınlar diye biz olmaya çalışıyoruz. Üyelerimize en büyük faydamız aslında E, hukuki yönlendirmelerin dışında manevi olarak da katkılarımız oluyor.
Tabii. Yani
Nasıl yönlendiriyoruz diye soracak olursanız da profesyonellik gereği ne yapılması gerekiyorsa onu yapmak bizim hedefimiz. Mesela bize bir problemle başvurdu. Diyelim ki e, oluşmuş olan bir problem olduğunu varsayalım. Önlenecek bir problem değil. E, biz öncelikle içeriğine bakıyoruz. E, bu neyle alakalı? Sağlık hukukunun o kadar fazla alt manipülasyonu var ki. Yani burada sadece tıbbi bir malpraktisten bahsetmiyoruz. Bir organizasyon eksikliğinden, hastane yönetimindeki bir eksiklikten, bir yoksunluktan veyahut da bir mobbingten bahsedebiliriz. Bir hakaretten bahsedebiliriz. E, yahut tıbbi malpraktisin dışında meydana gelebilecek ilaçlardan kaynaklı, ilaç hukukundan kaynaklı bir uyuşmazlıktan bahsedebiliriz. Çevresel faktörlerin getirdiği uyuşmazlıklardan bahsedebiliriz. Hangi alt manipülasyondan kaynaklı bir uyuşmazlık var, bir ihtilaf var? Biz bunu öncelikle inceliyoruz ve sonra diyoruz ki bu işin uzmanı tıbbi teknik anlamda kimdir? Bizi nasıl opere edecektir? Nasıl bizi yönlendirecektir? Bir içeriğine bakıyoruz. Doğru neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Hedefimiz, tekrar söylüyorum, adalet mefhumunu sağlamak ama doğru şekilde ve doğru bir zamanlamayla sağlamak.
Yani yönlendirmelerimiz öncelikle içerikten başlamak suretiyle gidiyor.
Aynen. E, sonrasında da zaten şöyle e, bizden hani destek almasını alacak bir durumda bir e, dosyayla geliyorsa zaten biz normalde doktor, hekim, sağlık çalışanı, avukat, hani üyelerimiz mevcut.
Hı hı.
E, bizim dernek bünyemizde çalışıp bizden bir şekilde danışmanlık almak isteyenleri de tabii ki üyemiz olarak görmeyi istiyoruz. Bunları onu teklif ediyoruz.
Tabii ki.
E, çünkü bizim üyeliğimizin çok fazla avantajları var. Hani bir danışmanlık aldığı zaman e, o dosya sonuca, sonucunda neticelenesiye kadar biz her türlü desteği veriyoruz. Sonrasında başka bir sıkıntı yaşadığı zaman yine aynı şekilde desteğimizi sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Artı yönetimle ilgili, hastane yönetimiyle ilgili bir mobbing dedi e, e, Funda hocamız.
Evet.
E, mobbing gibi bir durum olduğu zaman e, o ihtilafın çözümlenmesi konusunda dahi biz üyemize yardımcı oluyoruz. Bu yüzden hani üye olmamızın tabii ki e, normal dışarıdan bir danışana göre tabii ki avantajları olması gerekiyor. Sonuçta o bizim kendi ailemize kattığımız bir birey oluyor.
Bence çok şanslılar sizlerle çalışanlar ve başvuru
Kesinlikle. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
yapanlar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
E, dernek yapınızı ön plana çıkaran özellikleriniz ve farklılıklarınız nelerdir Barış Bey, size soruyorum.
Şöyle, en büyük farklılığımız aslında biz bunu her mecrada söylüyoruz. Türkiye'de bizim gibi organize olan herhangi bir dernek, herhangi bir yapılanma, herhangi bir hukuk kurumu, kurumu yok. Ee, hem doktorları hem avukatları bünyesinde bulunduran ve sadece sağlık hukukuyla ilgilenen, bu konuda e, davayı profesyonel olarak yönlendiren, içerisine davanın çözümü için e, uzman bilirkişi raporu koyabilecek ve bunun e, çoklu branşta sağlayabilecek herhangi bir yapılanma yok. Yani Türkiye'de bizim örneğimiz olabilecek, bizim muadilimiz olacak herhangi bir kurum yok. O yüzden bu bizim Türkiye açısından en büyük farkındalığımız ve farklılığımız. Bunu zaten altını kalın kalemlerle çizmek lazım. Bizim üyemiz olan, derneğimize katılan, ailemize katılan herkesin alabileceği en önemli hizmet bu. Yani biz bunun önünde duruyoruz ve biz bunu yaparken hiçbir şekilde kişiye alacağından daha fazla ümit ya da daha az ümit vermiyoruz. Gerçekçilikle bizim kendi etik ilkelerimizle birleştirerek bu etik ilkelere hem e, avukatlık açısından hem tıbbi etik açısından bahsediyorum. İkisinin etik sınırlarını koruyarak e, bu dosyaları nasıl yönlendirebiliriz? Nasıl e, iyi sonuçlandırabiliriz? Nasıl daha az hasarla sonuçlandırabiliriz? O kısmı neticelendirmeye çalışıyoruz. Ve misyon ve vizyonumuza zaten bunu bütün dernekte çalışan ekibimize e, empoze ediyoruz. Yani bu bir e, açıkçası bayrak yarışı gibi düşünün. Bizden öncekilerden biz bu şekilde aldık. Daha ileriye taşıyacağız ve bu aileyi genişletip e, daha kalabalık hale getirerek Türkiye'nin her yerine yayılarak bu hizmeti vermek istiyoruz açıkçası.
Hatta çok garipsenecek belki bir bilgi vereyim mi <laughs> Belva Hanımcığım?
Tabii ki buyurun.
Ee, çok güzel bir şey söyledi biraz önce Barış Hocam. Dedi ki biz her alanda e, Tıbbın hangi alanı olursa olsun bir tıbbi uygulama hatasına dair söyleyeyim, bize bir başvuru yapıldığında bunu opere edebilecek sağlık hukuku uzmanı olan, yani sağlık hukuku bilgisi olan hekime sahibiz bu derneğin içerisinde. Garipsenecek olan bilgi şu: Adli Tıp Kurumu gibi geniş, önemli ve Türkiye'de her dosyanın muhakkak uğrak noktası olan ciddi, önemli ve bizim ayrı baş tacımız hala olan bir kurumun içerisinde bile olmayan alanlar var. Yani tıbbın herhangi bir alt dalına ilişkin olarak, bir yan dalına ilişkin olarak bir maddi şey malpraktis davasıyla, medikal malpraktis davasıyla karşılaşıldığında, adli tıp kurumuna bile başvurulduğunda sadece o alanda spesifik olarak rapor düzenleyebilecek ve mahkemeyi yönlendirebilecek, doğruya ulaşmasını, maddi gerçeğe yüzde yüz ulaşmasını sağlayabilecek alana alanda bir e, sağlık hukuku uzmanı hekim olmayabilir.
Tabii. Ama bizde var.
Ama bizim derneğimizde her alanda bu konuda sağlık hukuku uzmanlığını almış. Hatta biz bu uzmanlıkları da Galatasaray Üniversitesi'nden alıyoruz. Galatasaray Üniversitesi ile işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Galatasaray Üniversitesi'nden bu uzmanlığı almış her alanda bir sağlık hukuku uzmanı hekimimiz var.
Ve zaten bu uzmanlarla biz bu e, zinciri daha da kalabalıklaştırıp daha da yaygınlaştırmak ve farkındalığı arttırmak istiyoruz.
Biz de bekliyoruz o zaman
Büyük,
İnşallah.
derneğinizin
<laughs> İnşallah.
büyük bir zevkle.
farklı gelişimlerini.
<laughs>
İnşallah.
Peki doktor ve avukat olarak izleyenlerimize neler aktarmak istersiniz?
E, tabii.
Bence önce Barış Hocam cevap versin madem.
Şöyle e, özellikle söylemek gerekirse hiçbir sağlık çalışanı başına herhangi bir sorun geldiği <clears throat> zaman idari, hukuki ya da tıbbi olarak hiçbir zaman yalnız olmadığının farkına varması lazım. Öncelik olan nokta bu. E, Türkiye'de artık bunu opere edecek, yönetecek bir dernek olduğunun farkına varsınlar. Bizi takip etsinler. Zaten e, sosyal mecrada biz bunu e, anlatıp e, yaymaya çalışıyoruz. E, bizim derneğimizin faaliyetlerini takip etsinler. Mümkünse bize katılsınlar. Bu ailenin bir ferdi olmaktan hiçbir zaman e, gocunmayacaklar. Hiçbir zaman onlara negatif yazmayacak. Bu konuda emin olabilirler. E, biz yönetim kurulu olarak bunu temenni ede- yani temenni değil kesinlikle teyit edebiliyoruz. Hepimiz onların sonuna kadar arkasında duracaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, ve şunu düşünsünler, avukatlar bazında da yine Funda Hocam söyleyecektir.
Evet.
Bu konuda herhangi bir dava aldıkları zaman onlara yardım olabilecek, tıbbi açıdan destek verebilecek, ben tıbbi kısmını söyleyebilirim. Tıbbi açıdan destek verebilecek, o dosyada onlara yardımcı olabilecek bir ekip mevcut ve bu Türkiye'de tek olan bir ekip ve bunun kıymetini bilsinler. Tek önerebileceğim şey bu.
Çok güzel. Peki Funda Hanım, sizden de alalım.
Avukatlara özellikle meslektaşlarıma seslenmek istiyorum ben buradan. E, malpraktis davalarında genellikle güdülen yol hep aynı. Yani şöyle yapılır, e, bu biraz hukuki bir bilgi olacak ama izleyenlerin en azından içlerinde avukat olduğunu düşünüyorum.
Ee, işte bir hekimle ilgili bir şikayet geldiği zaman, bir malpraktis gibi bir olgu geldiği zaman işte suç duyurusunda bulunalım. Ondan sonra da tazminat sorumluluğuna gidelim. Ee, ama gereksiz olabiliyor. Çünkü Türkiye'de e, o istatistiksel verilere çok fazla hakim değilim bu konuda. Çünkü son yıllarda, son bir yıl içerisindeki verileri bilmiyorum. E, ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Hekim aleyhine yapılan bir suç duyurusunda e, bunların hekim aleyhine sonuçlanma durumu, e, sonuçlan, sonuçlanmama durumundan çok daha az. Yani fazlasıyla lehlerine sonuçlanabilme durumu söz konusu oluyor. Tabii bu tazminat sorumluluğunu etkileyen bir husus değil. E, ama hem hekimi hem de hastayı aslına bakarsanız yıpratan bir süreç. E, bir de şöyle bir durum var Elvan Hanımcığım. Yani bizim ülkemizde özellikle e, avukatlar, hekimler ya da hastalar sağlık, nitelikli sağlık hizmetini hiç konuşmuyorlar. Bakın biz nitelikli sağlık hizmeti nedir konuşmuyoruz. Nitelikli sağlık hizmeti nasıl alırızı konuşmuyoruz. Sürekli bir hasta hekim şey, çatışmasını konuşuyoruz. Sürekli bir hasta ile hekim arasındaki çekişmeleri konuşuyoruz. Yani birileri sanki sürekli çekiştirmek ve çatıştırmak üzere bir politika güdüyorlar gibi görünüyor. Ama aslında bizim hep beraber oturup hekimler, avukatlar olarak kafa kafaya verip nitelikli sağlık hizmeti nasıl alınmalıdır'ı konuşmamız gerekir. Nitelikli sağlık hizmetine nasıl ulaşabiliriz'i konuşmamız gerekir. Hasta için çıkarılan bir hak hekim için aleyhe olacak diye bir kaide yoktur. Ya da hasta için çıkarılacak bir, hekim için çıkarılacak bir hak hastanın aleyhine olacak diye bir kaide yoktur. Aslında hepsi birbirini tamamlıyor. Ve bunların hepsine e, ön yargılı bir şekilde dinlemeden, anlamadan ket vurmak yerine, işte ben kesinlikle kabul etmem, o böyle şu böyle demek yerine aslına bakarsanız hani oturup da bu sorunlar sorun değil de zaten bunların hepsinin çözümü var da biz nitelikli sağlık hizmeti nasıl sağlayabiliriz? Nasıl hepimiz nitelikli sağlık hizmetine kavuşabiliriz konuşmamız gerekiyor. Bizim dernek olarak ulaşmak istediğimiz en büyük hedeflerden birisi de bu aslında. Şu anda hep davalarla gündeme gelmek zorunda kalıyoruz. Çünkü Türkiye'de böyle bir gerçek var. Malpraktis davaları artık e, ot gibi türemeye başladı amiyane tabirle.
Ve daha da artacak Covid sürecinden dolayı.
Ve çok çok daha fazla artacak. Bakın defansif tıpta gelişmeye başladı bu ülkede. Defansif tıptan kastımız da şudur. Yani hekimler, sağlık çalışanları artık hastaya müdahale ederken korkuyorlar. Müdahale etmemek için ne yapabilirim'i düşünmeye başladılar.
Ya da
Müdahale etmeyeyim de başım belaya girmesine dönmeye başladı olay.
aynen ya da daha ne kadar fazla tetkik isterim ki kendi arkamı sağlamlaştırabilirim.
Evet. Kesinlikle.
Yarın öbür gün bana bir dava olduğu zaman, bir soruşturma açıldığı zaman ben kendimi nasıl e, destekleyebilirim ki hani bir hata olmadığı ortaya konsun. Bu da demek oluyor ki daha fazla tetkik, daha fazla görüntüleme.
Bir sağlık çalışanı te- tedavi yaparken kendisine delil yaratma gayesine girmeli midir sizce?
Yani
Kesinlikle girmemesi lazım.
Siz sadece sizi düşünen bir sağlık çalışanına mı emanet etmek istersiniz vücut bütünlüğünüzü, yoksa acaba onu yapsam şöyle mi olur, böyle mi olur diye endişeyle, kaygıyla sürekli size yaklaşan bir sağlık çalışanına mı emanet etmek istersiniz?
kesinlikle. Kesinlikle tabii ki yani.
Kendinden emin olanı istersiniz değil mi? Aslında Türkiye'de ben Barış Hocam'ın nezdinde de söylemek istiyorum. Bütün hekimlerimize, bütün sağlık çalışanlarımıza sonsuz minnettarım. Neden olduğunu size söyleyeyim. Çok başarılılar, biliyor musunuz? Türkiye'de ben gerçekten kendi ülkemin hekimlerine, hani demiş ya beni Türk hekimlerine emanet ediniz diye Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten çok haklıymış. Ee, inanın fazlası yok, eksiği var. Çok daha fazla şey söylenmesi gerekiyor. Çünkü çok başarılı Türkiye tıp eğitiminde ve doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız üst düzey niteliklere sahipler bence. Ee, onları rahat bırakmalıyız. Yani hep beraber nitelikli sağlık hizmetinin sağlanması için konuşmamız gerekiyor. Sıkmak için, çatışmak için değil ve dünyada marka olacak noktada şu anda Türkiye'deki sağlık hizmeti aslına bakarsanız.
Aynen öyle.
Evet ve çok kutsal bir meslek.
Evet, kesinlikle,
Kesinlikle.
Gerçekten hakkınız ödenmez.
kesinlikle başımızın tacılar.
Evet,
Kesinlikle öyleler.
Aynen.
sizin de öyle aynı zamanda. Sizin de çok e, hem enerji isteyen, güç isteyen bir mesleğiniz var.
Evet.
Çok çok e, kendinizden fazla zaman harcıyorsunuz. E, biraz da sabır işi değil mi?
Tabii.
Hepsi öyle Elvan
Hı hı.
Yani insanla uğraşılan her meslekte zaten sabır, e, iletişim e, olması gerekiyor bir şekilde.
Hanımcığım. İletişim. Zaten Türkiye'deki hasta hekim veyahut da diğer bütün platformlarda iletişim sorunu var.
Aynen.
<laughs> O iletişim sorununu aşsak aslında hiçbir problemimiz kalmayacak.
Hiçbir problem kalmıyor ama ilk başta aynen.
Bu da doğru bilgilendirilmeyle alakalı. Adres de arkada yazıyor.
Arkada yazıyor.
<laughs>
Evet.
Ee, bir de son olarak şunu söylemek lazım. Kusura bakmayın lafınızı böldüysem. Ee, şöyle yani zaten ilk başta e, bu dava olayını bir yoğunluğunu kaldırıp sonraki planda amacımız zaten e, bizim bu nitelikli sağlık hakkını herkese sunabilecek kararları nasıl aldırabiliriz? Yani bundan sonraki ikinci, üçüncü basamakta yapmamız gereken e, şey bu. Yani ilk önce bir şu e, bilir yani farkındalığı arttırmak, sonrasında da biz e, hem hasta için hem hekim için nasıl iyi orta yolu buluruz onu ortaya koymak. Önemli olan o olacak bizim açımızdan.
Çok güzel. Peki. Programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğiniz cümleleriniz var mıdır?
Buyurun hocam.
Ee, zaten mottomuz yazıyor ekranda. Ee, biz sağlık çalışanlarının operatif gücüyüz. Sağlık çalışanları için buradayız. Ee, her zaman yanlarında, sırtlarında, arkalarında bir güç olduğunu bilsinler. Ee, derneğimizi takip etsinler. Ee, hiçbir şey sormadan çekinmesinler. Biz e, her aşamada e, onlara destek olabilecek bir kurumsal yapıdayız. Ee, daha da büyüyeceğiz ve daha ileri gideceğiz hep beraber. Ee, söylemek istediğim bunlar. Teşekkür ederim.
Çok güzel, harikasınız Funda Hanım.
Nitelikli sağlık hizmeti. Amacımız bu. Ee, biz çekişmeden, çatışmadan yana değiliz. Çekişmenin, çatışmanın bitmesi için gereken e, her şeyi yapmak için var olan ve bu amaçla gündeme gelen bir kurumuz. E, artık şunu istiyoruz. E, hastaların hakları e, aslına bakarsanız sağlık çalışanlarının sorunları değildir. Ya da sağlık çalışanlarının hakları e, burada hastaların sorunları değildir. Aslına bakarsanız hasta hakları ve yükümlülükleriyle sağlık çalışanlarının hak ve yükümlülükleri birbirleri iç içe geçmiştir ve girifittir.
Birisi olmazsa bir diğeri de olmaz. Birbirleriyle iletişim halindedirler ve birinin hakkı diğerinin yükümlülüğünü, diğerinin yükümlülüğü diğerinin hakkını düzenliyor zaten. Yani var olmazsa olmaz. Dolayısıyla çatışmaktan ziyade, çeti, yani çelişmekten ziyade gelin diyorum <laughs> bütün hukukçu meslektaşlarıma, bu alanla ilgilenen tabii ki ve bütün sağlık çalışanlarına, derneğimize siz de üye olun, hep beraber büyüyelim ve biz artık doğru bilgiye, çok bilgi kirliliği var çünkü, doğru bilgiye doğru şekilde ulaşalım ve bu alanda bu çatışmaları artık sona erdirelim. Biz artık nitelikli sağlık hizmeti nedir? Onu nasıl sağlayabiliriz konuşalım. Buna nasıl katkı sağlayabiliriz konuşalım ve gerçekten bizim sağlık çalışanlarımız bence duayenler dünya çapında, artık o hakkı direkt ortaya yansıtabilecek noktaya getirelim. Yani dünya çapında bir marka zaten Türkiye bence sağlık hukukunda, şey sağlık çalışanları açısından. Bunu daha da fazla artık gündeme getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu tür ufak tefek sorunlardan ziyade.
Evet, çok haklısınız Funda Hanım.
Hepsini bekliyoruz.
Çok haklısınız. Çok keyifli bir programdı. Verdiğiniz değerli
Bizim için de.
Bizim için de.
bilgiler için, izleyenlerimize aktardığınız güzel bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Biz
İyi ki, ta-
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
iyi ki tanıdık sizleri.
Bizi aynen.
Biz de.
Derneğinizle ilgili yeni çalışmalarınız olduğunda tekrar konuk almayı isterim tabii ki.
Tabii ki seve seve, hani ortamda da zaten bulunmak isteriz.
Seve seve.
Ee, hem derneğimizin gelişmesinden hem de e, sağlık hukuku ile ilgili daha fazla e, konuşmak, e, sohbet etmek isteriz biz de.
Peki.
Sağlık hukuku.
<laughs> Sağlık hukuku ve farklı yeni çalışmalar,
<laughs>
Evet.
değil mi? Peki, başarılarınızın devamını diliyoruz o halde.
Çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili izleyenlerimiz, bugün Ankara'dan çok değerli iki konuğumuz vardı. Avukat Sayın Funda Şahin ve Doktor Sayın Barış Doğukan Işıkoğlu bizlerleydi. Çok keyifli bir programdı bizler için. Sizlere de teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Mutlu akşamlar diliyorum. Esen kalın.